Melih Altınok, hayırlı olsun. Komplo teorisiyeni olmuşsunuz. Oğuz Atay'ın dediği gibi solcular geç uyanırlar. Bu yüzden de hala fondaş medyanın küresel kartellerle parça başı iş yapan devrimci maskeli meslek odaklarının kuyruğunda pandemi sakızını çiğniyorlar. Devletten, siyasal iktidardan yasak talep etmeyi bilimsellik, çağdaşlık, ilericilik olarak görmeye devam ediyorlar. Hiç olmazsa maske takmadan sokağa çıkılmasın bari diye direniyorlar. Acıklı ama durum budur. Marx, dünyanın bütün işçileri birleşin demişti. Bunlar bula bula birleşecek Biden'lı, Macron'lu, Trudeau'lu küresel sol bloğu buldular. Ne var ki bu arkadaşların karşı mahallesindeki simetrikleri tebrik etmek lazım. Bu kadar çabuk araziye uymalarını beklemiyordum doğrusu. Soğutarak unutturmaya çalışırlar diye düşünüyordum. Öyle olmadı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Eris varyantı ile ilgili kapanma falan yok. Küreselcilerin aşı dayatmalarını kabul edemeyiz mealinde açıklamalar yapınca pandemi gönüllüleri de bir anda başımıza aşı karşıtı kesildiler. Vay be, şu anda aşıyı vurulmak bence her Müslüman üzerine farz-ı aynıdır. Allah'ın emridir diyen Kahramanmaraş müftüsüne din ve aşı işleri birbirinden ayrılsın tavsiyesinde bulunduk diye nasıl da üzerime atlamışlardı. Şimdi pandemiye küresel operasyon falan demeye başladılar. Bir tanesi de dün doğruydu bugün yanlış diye bir formül bulmuş. Kendisi gibi çark etmeye yer arayan köşe yazarlarına yol açıyordu. Daha durun, pandemide komplo teorisi dedikleri ne varsa pişkin pişkin tekrar edecekler. Gazetedeki köşelerine evde kal mottosunu sabitlemeyi marifet sanan kamu spotu tadında köşe yazarları o günlerden kabus diye bahsetmeye başladılar bile. Bence mesele artık trajedinin değil farsın konusudur. Tüm aktör ve figüranlarıyla birlikte. Uğur Şahin, Özlem Türeci çiftine de Oscar verilsin. İsveç'in başkenti Stockholm'daki Nobel Asamblesi bu sene Nobel Tıp Ödülü'nün mRNA konusundaki keşifleriyle Covid-19'a karşı etkili aşıların geliştirilmesini sağlayan Macar Katalin Karikó ve ABD'li Drew Weissman'a verileceğini açıkladı. Ne oldu Necip Türk basınının gurur kaynağı Uğur Şahin ve Özlem Türeci markasına? Yanlarında çalıştırdıklarına ödül var da onlara yok mu? Aydın Doğan Vakfı'nın özel gazeteci tutup ayaklarına gönderdiği başarı ödülüyle mi yetinecekler? Reva mıdır? İsimleri Türkçe diye mi dışlıyorsunuz bilim insanı çiftimizi? Bildiğim kadarıyla Almanya'da haklarında açılan davalardan korunmak için tası tarağı, mikroskopları, şırıngaları toplayıp İngiltere'ye taşımışlardı. İkilinin kapanma, maske zorunluluğu gibi hiçbir pandemi tedbirini zorunlu tutmayan İsveç'e girişleri mi yasak yoksa? Peki Oscar komitesi bu müthiş performansı değerlendiremez mi? Hiç olmazsa Oscar heykelciliğini Zelenski'ye armağan eden Sean Penn gibi bir baba yiğit çıkmaz mı Hollywood'dan? Ermenistan'ın hedefi Ukrayna olmak. Paşinyan, Zelenski olmaya çalışıyor da diyebiliriz. Zira dün Ermenistan parlamentosunda Putin hakkında tutuklama kararı çıkartan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kuruluş kararı olan Roma Statüsü'nün oylaması vardı. Aklı başında 22 milletvekilinin karşı oyuna rağmen 60 milletvekili Paşinyan'la birlikte evet dedi. Kremlin ayakta tabii ki.
Zaten bu akıl dışı gibi görünen hamlenin tek hedefi Moskova'yı tahrik etmek ve Ukrayna'daki gibi bir müdahaleye ikna etmek olabilir. Ne var ki ABD'nin Ukrayna'ya uzun vadeli askeri yardım için parası yok diyen Beyaz Saray'ın seçimler öncesi kendine hayrı yok. Zavallı Ukraynalıların hayatını kaydırdılar. Ermenistan halkına da yazık olacak. Allah tüm dünya halklarını kukla yöneticilerinden esirgesin.